O zaman kaydı başlattım hocam. Ee, bugün konumuz mücevherler. Oyun bize mücevher dağıttı.
Evet.
Bize oyun dedi ki alın size mücevher. Ağladınız, durdunuz. Ay mücevher şöyle, ay böyle deyip bize oyun dağıttı. Bu etkinlikten sonra bir mücevher şeyimiz olacak. Rehberimiz olacak. Herkesin istediği, beklediği. Ama ilk önce hocam bir şöyle bir ben bir alışverişimi yapayım. Şöyle bir alışverişimizi yapalım.
Tamam.
iki bin yüz artı iki bin yüz. Yani bir elli dolar harcasak kafi hocam. Tam elli dolar harcasak kafi, elli dolar cepte kalıyor. Nasıl? Bence okey.
Makul.
Makul, değil mi? Tamam.
Hı hı.
Ama ben şunu dedim. Şimdi iki bin sekiz yüz şey alıyoruz ya şu şey elli, yüz bine. Hani sonuçta hem yüz bin sikkemiz olacak hem de şöyle paket veriyormuş gibi, anladın mı? Üçlü. Şunu bir paket olarak düşün.
Tabii tabii. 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 Aynen.
O zaman almaya gerek var mı bunu diye düşünüyorum işte. Hocam.
Efendim?
O zaman almaya <laughs> gerek var mı? Alma diyorsun ya. <laughs> Yani şunu bir paket olarak düşün.
Ya,
Hem yüz sikke veriyor hem şunları veriyor düşün. Yine mi worth değil?
ya ben şahsen Allah taraftarıyım. Yine sen bilirsin.
Tamam ben ama hani sonuçta o yüz sikkeyi almış olacağız. Sen de haklısın hocam. Ben bunun siparişini verdim. Çok da düşünmüyorum. Hadi Allah'a emanet videoya geçelim artık ya. Aynen. Bütün sözleşmeleri kabul ettim. O gelir. Bir ara gelir bize. Biz şimdi videomuza geçelim. Ana konumuza geçiyoruz.
Tamam.
Örnek veriyoruz. İlk neyden startladık? Mulan'dan hocam. Şimdi arkada
Mulan zaten dizinin. Aha. Devam et.
buradaki o buradaki olay mücevher. Şimdi kaskı şu sistemi benim kafamı da çok karıştırıyor. Üç tane yuva var, tamam mı? İki yuvaya, bu kafadaki üç yuvaya şöyle şunu koyuyoruz bu arada, onu da göstereyim. Hani senin bir tane çantan var ya, çanta isimlerinden başlayalım. Çünkü çok kafa karışıyor. Burada diyor ki özel taktik mücevher sandığı, özel kahraman mücevherleri sandığı, bir de özel savaş e, strateji mücevher sandığı var. Şimdi biz genelde ka- kafada şey oluyor. Özel savaş e, strateji mücevher sandığı oluyor. Yani ne oluyor? S- e, birim saldırısı, ay, ne bileyim birim savunması, birim canı, birim kapasitesi, bir de toplama hızı. Bunu asla tıklamıyoruz. Mücevher sandığı, kahraman mücevher sandığı da geneldeki kahramanların dedik ya siz hani kudret, zırh, hani artışı oluyor ya, alt tarafta bir artış oluyor. Ee, ne derler ona? Kahramanın kudret mi, en çok armor mu, strateji mi ne? Onun artışı olan şey bu, bu sandıkta. Böyle özet geçe geçe gideyim ki iyi anlayın hepiniz. Yani bu en soldaki kudret artışı veriyor, bu strateji artışı veriyor, bu zırh veriyor, bu da kuşatma veriyor. Biliyorsunuz kuşatma en gereksizi. Nitelik de tüm niteliklerde diyor ki hepsinden sana abicim ben bir, bir buçuk vereyim diyor. Yani bir kahraman e, net, şöyle giderek anlatayım daha mantıklı olacak çünkü. Şöyle göstere göstere anlatayım.
Level'a level on başlarız.
Şuradaki anladın mı? Nitelik genel bakışı diyor burada.
Burada dört tane var. Tamam mı? Senin mü- mücevherlerin az önce gösterdiğim. Nitelik toplamda hepsi bir buçuk dedi de hepsinden bir buçuk veriyor. Sallıyorum artık o. Hani bazı kahramanların hepsi eşit gidiyorsa e, eşit vermek mantıklı ama kahramanın sadece kudret üzerine ise kudrete vermek mantıklı, stratejinin üzerine ise strateji vermek mantıklı. Kuşatma zaten kuşatma en gereksizi. Hani boşlukta yaşa daha iyi. O kadar gereksiz kuşatma.
Söyleyeyim mi kime gider? Söyleyeyim mi kime gider?
Kime gider hocam?
Hannibal'a. Nitelik artışı Hannibal'a takabilirsiniz.
Ha aynen. Bir an kuşatma diyeceğim zannettim. Kendimi asacaktım. E, mantığı anladınız değil mi?
Vermiyor çünkü.
Bu özel kahraman mücevher sandığı mantığı bu. Bu da genel nitelikler e, diyor ki birim saldırısı. Senin biriminin verdiği saldırı, birimin savunması, birimin canı, birimin kapasitesi, toplamayı geç. Şimdi buna geliyoruz. En önemli yer. Özel taktik e, mücevher sandığı hocam. Bura herkesin kafasını karıştırdığı yer aslında. Hocam ilk olarak başlayalım.
Şimdi
Şu sarıdan başlayalım, havalı gözüksün.
buna tamam tıkla pasif. Pasif beceri e, kompu kim? Richard kompu. Hangi kahramanlar? Birinci sezondan üçüncü sezona kadar sayıyorum. Richard, Leonidas tavsiye etmiyorum. Jandar kullan daha iyi Leonidas yerine. Azim skillini al. dört dört K dört K şey alsın. E, can bassın. Yine de Leonidas'ı sayalım. Richard, Leonidas, Jeanne d'Arc. İkinci sezon Boudica geliyor. Ondan sonra da üçüncü sezon Mansa Musa geliyor. Tamam mı? Barbaros'a bunu takmıyorsun. Çünkü Barbaros hasar vermiyor. Bu beş kahramana için bu. Diğer kahramanları almıyorsun baba. Bu pasif beceri Richard Komplar'ın becerisi. Onlara takıyorsun. Ee, ilk iki sezonda bunu takacağın kahramanlar da belli. Ee, Richard'la Boudica. Ya da Leonidas'ın varsa Leonidas'a takıyorsun bunu. Başka kahramanlara takmıyorsun. Yani gidip bir okçu kompuna, kılıçlı kompuna, süvari kompuna takmıyorsun. Çalışmaz.
Geçiyorum. Hocam taktik ikinci vuruş.
Ha, bunun skalası çok geniş. Mulan kompları olduğu gibi full. Yani Mulan e, birinci sezon Mulan'a takarsın. E, Joseph'e takarsın. Atilla'ya takarsın. İkinci sezon Bellur gelir ona takarsın. Tamam mı? Bu ona. Onun dışında Hannibal komplarına Hannibal'da kime takarsın? Hannibal'a takabilirsin. Bir de Ahsoka'ya takabilirsin. Justinian'a takma. Justinian hasar vermiyor. Ama Ahsoka bir nebze hasar veriyor. Ahsoka'ya yani Hannibal'dan artmışsa, okçunda yoksa ya da okçundan da okçun da fullse, Hannibal'ın da fullse, elinde de ikinci beceri varsa, e, seviyesini de yükseltemeyecek kıvamdaysa Ahsoka'ya tak gitsin. Ahsoka'nın zaten vuruyor. Bir, e, ikinci becerileri var. Vurur. O da vurur. Onun dışında Sit kompula, Sit kompuna, Sit kompunda kime takacaksın? Sit'le Tarık'a takacaksın. İkinci sezondaysan Lübun varsa Lübu'ya, Guan Yu'ya takarsın. Böyle. O süvari okçu kompu. Ama o okçu kompu arasında Süleyman yok. Mulan okçu kompuyla tüm süvariler. Tüm süvariler.
Hocam kahraman aktif beceri hasar art, yani bunu bir ö- güzel özetle, özetleyelim bunu çünkü bu en çok kafada takılan konu bu. Hani
Bak, bizi izleyenler üç sezondan da izleyenler var bize. Bu kılıç. Net. Direkt kılıç kompları. Miyamoto'na tak. Tribuvani'ne tak. İkinci sezondaysan Yodit'ine tak. Ee, üçüncü sezondaysan bunu takacağın komp belli. Şey e, Ramses e, oynayacaksan Ramses'ine takabilirsin. Ramses'ine takacaksın bunu. Bu. Kılıçtan başka bir şey takmıyorsun. Süleyman oynayanlar Süleyman takacak bir de bunu. Çünkü Süleyman da aktif beceri.
geçeyim. Sıra tabanlıdayız hocam.
Evet. Sıra tabanlı tek bir komp var. Sezar kompu. Sezar kompu olanlar takacak. Onun dışında başka bir şey yok sıra tabanlarda.
İyileştirme zaten e, konuşmaya gerek yok. İyileştirme yapan kahramanlar üç tane var zaten.
Bu ile
Hani bizim önerdiğimiz, bizim sevdiğimiz adam akıllı.
adam ha, hepsini, hepsini sayalım.
Barbaros, Büşra,
Aha.
bir de şey olsun.
Barbaros.
Ha, sendeyiz.
Barbaros bir. Ee, birinci sezon Jeanne d'Arc'ın varsa can, fazla varsa Jeanne d'Arc'a da bas- koyabilirsin. Çünkü azim becerisini alacaksan ya mor. Ee, idareten kullanmak için. Ona da kullanabilirsin. Daha sonra Barbaros'a yeniden. Barbaros tamam mı? Büşra, Konstantin, Theodora. Bu.
Aynen öyle.
Bir de, bir de birinci sezon oynuyorsan Joseph'in üstüne de koyabilirsin. İmza skill'i şey yapıyor ya. Azim e, Müzmin Muharebe ile imza skill'i birlik yeniliyor ya.
Hı hı.
Joseph'e de koyabilirsin. Bunlara.
Buna da gel. Kahraman normal saldırıları hasarı artı. Yani hocam bu genelde kime? Burada da çok tartışma oluyor. Kahraman normal saldırı hasarı hani kime layıktır bu mücevher? Çok tartışılan bir konu.
İkinci vuruş, bunu ikinci vuruş yapan komutanlara. Çünkü ikinci vuruş komutanlarının bütün olayları beceri hasarıyla normal saldırı hasarı. Mesela bir Mulan kompunu okuyun. Normal saldırılar falan hani be- yazıyor becerilere. Normal saldırı artışları da var. Yüzükleri de var. Bunu baba okçu kompunda koyuyorsun. Okçu kompunda e, kudretin yoksa bunu koyuyorsun. Bu yoksa birlik saldırısını koyuyorsun. Ama elinden birlik saldırısı hem de bu varsa bunu koy. İlk önce. Önceliğin bu olsun. Bu en çok okçuya yakışıyor. Arkasından da süvarilere yakışıyor.
Aynen öyle. O zaman burada videomuz bitti. Bu kadar basitti aslında. <laughs> Hayır şey olarak çok kısa geldi bana videoda. Şöyle olabilir. Ee, anlattık hocam. Olayı zaten mantığını çözdünüz. Bu nitelikler kahramanların bir sandığı olan kahraman mücevher sandığı total dört tane nitelik var. Beşincisini de koymuşlar. Hepsinden biri veririm diye. Ee, özel e, savaş strateji mücevher sandığı da ordunuza verdiğiniz buff aslında burada. Kahraman buff'ı değil bu. Hani en soldaki de kahraman olarak düşünerek böyle hocam zaten tek tek kime verilmesi gerekiyor, hangi mantıkla kullanılması gerekiyor, her şeyi anlattığını düşünüyorum. Hocam kalmadı değil mi bir şey?
Kudreti mesela konuşabiliriz. O, o bölümü açsana ikinci sandığı. Orası da önemli ayrıntılar var orada.
Aa doğru, biz buraları açmadık, doğru. Buralara bak, iyi hatırlattın. Kudretliyiz hocam.
Kudret, kudret kesinlikle en iyi kudretleri kumandanlara veriyorsunuz ve birinci kıtalarınıza, birinci ve ikinci kıtalarınıza veriyorsunuz. En iyi kudretler birinci komutanın üstünde olacak. Ee, kudretten sonra geriye kalanlar bir şey, kumandan normal saldırı saati demiştik ya ilk. Hani öyle şeyler ya da birlik hasarlarını kudretten sonra kalan yerlere veriyorsunuz arkadaşlar. Kudret kesinlikle ve kesinlikle birinci komutana. Artan ikinci komutana. Eğer arkada Barbaros'unuz Barbaros, Barbaros varsa, Büşra varsa, Konstantin varsa, üçüncü sezonda F S M falan filan varsa onlara hiç bunları dayamayın.
Evet, bu çok önemli.
Gidin ikinci komutanla, ikinci kıtanızın komutanlarına verin.
Evet evet. Zırh.
Onlara ne koyacaksınız?
Zırh.
Zırh, işte birliğin hasar azaltımı, birliğin canı, birlik saldırısı, e, iyileştirme etkisi varsa iyileştirme, ondan sonra kıta artımı. Hani asker sayısını artırma. Bak böyle şeyler koyarsınız. E, tank olan komutanlara kudret koymayın. Gidin ikinci kıtanıza atın.
Evet, bu çok önemli.
Gidin ikinci kıtanıza koyun, üçüncü kıtanıza koyun. Bunun dışında aşağıda e, burada benim en sevdiğim ikinci beceri bu. Nitelik artırımı.
Zırh. Aynı nitelik mi?
Ha, nitelik artırımı e, yine boş kalan bir yere koyabilirsiniz. Ama bu nitelik artırımı Hannibal'ınız varsa on numara beş yıldız. Yani hem kudret vuran hem de strateji vuran bir kompunuz varsa mükemmel gidiyor. Düşün, onun hem kudretini artırıyorsun hem de stratejisini artırıyorsun. Aynı anda ve zırhını da artırıyorsun. Bu zırh arkadaşlar e, hani bir tane zırh yazıyor ya, o zırh hem size strateji zırhı veriyor hem de kudret zırhı veriyor. İsmi tek olduğuna bakmayın. Yani burada bir buçuk artırıyor ya.
Hı hı.
E, hem hem kudret zırhınızı hem de strateji sırtınızı zırhınızı ayrı ayrı bir buçuk bir buçuk artırıyor. Artırmış oluyor artık.
Videomuzu sonuna geldik. Yine mi bir son deyip yirmi dakika daha mı video uzattık hocam? Var mı başka beklemek istediğiniz bir şey?
Yok. Şeye gelsene bir. Son sandığa gel. Orada da okçu, okçu hani okçu oynayan çok. Son sandığa gel. Baba okçu komple en, en çok bu.
Ya buradaki şey, o çok ya en çok birim saldırı, ikinci olarak da her zaman kapasite çok önemlidir.
Birim saldırı. Aynen.
beş yüz sarık beş yüz kapasite veriyor hocam.
Okçu için bunlar.
beş yüz. Kıtanın yani şöyle düşün.
Yani okçu için arkadaşlar bu.
Kıtana bundan dört altı tane koyduğunu düşün. üç bin fazla hocam.
Hı hı.
Yani
Okçu için arkadaşlar buradaki önereceğimiz zırhtan candan ziyade birim kapasitesiyle birim saldırısı. Bu ikisine odaklanacaksın.
ama, aynen öyle. Ama şey oynuyorsan bu ikisi yani. Tank oynuyorsan bu ikisi. Tank dediğimizde birinci Richard olabilir. Hani şöyle de olabilir. Hocam bu Büşra'ya da gider.
Şunlar.
Tabii. Birim savunması, birim canı tabii.
Tabii. Tabii Büşra'ya da gider.
Tabii.
Barbaros'a da gider. Gider de gider. Ben çok iyi özetlediğimizi düşünüyorum.
O birim birim saldırısıyla birim kapasitesi niye okçuya gider? Asker olarak, komutan değil, asker olarak en yüksek hasara sahip okçu arkadaşlar.
Hı hı.
O yüzden bunun saldırısını artırıp bu kadar saldırı yüksek olan birimde kapasiteyi de artırırsanız yani o yırtıcılığı daha da artmış olur. Daha da hızlı meydanda olur keser.
Aynen öyle.
Yani o okçuyu tanklaştırmanın hiçbir mantığı yok. Akla ziyan. Ya ölüyorsa ölsün bırak ama o yırt, yırtsın ortalığı.
Bir de şöyle bir şey de var hocam.
Yani
Dediğinizde haklısınız ama şunu da ekleyelim bitmeden video. Bütün her şeyi sarı yapayım kafasına girmeyin. Morda kalması daha dört. Daha çok dağıtabiliyorsan mor. Ama sen sadece bir katını sarı yapıp diğerlerini beyaz yapıyorsan problem. Kıtan full mor olacak.
problem.
Morun yani sen mor yapacaksın. Bütün kıtan komple mor olacak. Ha, morun artmaya mı başladı? O zaman sarıya dönebilirsin.
Aynen öyle. İki tane morum var elinde diyelim. Kudret. Ee, Mulan'ın da üçü de kudret değil mi? Kudret, kudret, kudret. Birini çıkart, mora çevir, sarı koy. Ama diğerlerini de birleştirip sarı sarı yapma.
Hmm.
Dörtlersin. Niye? Bir tane mor üç veriyor. Üç tane mor ne veriyor? dokuz. Bir tane sarı koyuyorsun dört buçuk. Dört buçuk tane kudretten geriye kalacaksın. Üç tanesini birleştireyim de aman oralara birlik canlı birlik defansı koyayım dersen okçu oynayan çok olduğu için söylüyorum.
Burada burada örneği var ya. Bak. Hocam çok güzel var. Kırmızı altı nokta seksen beş, e, sarı dört nokta beş, mor da üç veriyor. Sen bunun bir tanesini birleştirip dört alırken dört buçuk alırsan ama sen bir tanesi yani sarın olmazsa işte yatıyorsun aşağı.
Şimdi yani burada bir tane kırmızı yerine, tamam mı? Bu zırhlardaki kudret gelen yuvalara full sarı olsaydı kudreti daha yüksek olacaktı. Demek istediğimiz o.
Hayır, hayır, aynen. Yani ikinci kahramanı şey olmasın, boş kalmasın. Onda da olsun mor. Hani ondaki de mor artıyorsa sarıya döneceksin.
Tabii canım.
Ama kırmızı hepsinden iyi zaten mantıken. <laughs> Mantıken hepsinden iyi o yüzden.
Hiç kötü gelmiyor.
Yani tabii. Bak benim şeyler tertemiz.
Elinde.
Ya ben olsam ben keşke dedim ki kırmızı yapmasaydım dedim kendime.
Aynen öyle.
Çaktırmayın ben yapmadım. Neyse. Ha,
Çünkü senin meydanda ikinci kıtamda olacak, üçüncü kıtamda olacak, onları düşünecek.
evet üçüncü kıtam olacak. Hani yanlışlıkla elim çarptı. Ya da o gerizekalının birine eli çarptı. Yani <laughs> video, video burada bitiyor hocam. Daha da bir şey yok. Ee, bitti videomuz. Var mı başka bir şey ya? Paralarımız geldi bu ara.
Başka bir şey yok.
Videoyu durdurdun.
dört bin iki yüz gelmiş. on sekiz bin gelmiş. yüz bin gelmiş. Gelmiş ya manilerim. Manilerim gelmiş.
Videoyu durdurdun mu?
Yok, durdurmadım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tamam.
O yüzden kapatıyorum yayını. Allah'a emanetsiniz.